Yeni bir videodan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ve hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Öncelikle bu alanda Bitcoin için söyleyebileceğimiz en kritik nokta. Ee, bakın geçtiğimiz haftalarda iki hafta yeşil mum kapanışı yapmıştık ve bu hafta bir yeşil mum kapanışı gelseydi şu anda bizim için çok daha kritik bir süreç işliyor olacaktı. Çünkü tamamen bu yükselişi yutan bir kırmızı mum potansiyelimiz olacaktı benim görüşüme göre ve e, bu gerçek olursa piyasaların on üç bine doğru hızlı bir düşüş hareketi göstermesini bekleyebilecektik önümüzdeki iki haftalık süreçte. Lakin ne yaptık? Biz kırmızı bir doji mumu attık bu alanda. Bizim için ne anlama geliyor bu? Çok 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 önemli. Çünkü bakın bir yükseliş trendinden sonra, yani bir yükseliş hareketinden sonra burada bir doji mumu atmışız. Bu alanda yukarı yönlü on sekiz bin sekiz yüze sert bir hareketlilik potansiyelini masaya sokuyor bu durum e, bu hafta içerisinde, ya da yine yavaş yavaş aşağı yönlü gevşeme hareketlerini beraberinde getirecek. Yani genel itibariyle baktığımızda ya hızlı bir yükseliş hareketi göreceğiz on sekiz bin sekiz yüze ya da böyle küçük minik hareketlerle bir geri çekilme göreceğiz. Özellikle kırmızı bir mum daha görürsek bu alanda düşüşün devam edeceği anlamına gelecek bizler için bu doji mumdan kaynaklı. Ha şu da bizim için burada önemli. Açık net söylemek gerekirse bu doji mumlarına çok önem veriyor muyum? Dediğim gibi benim için çok önemli değil. Sadece teknik açıdan sizin için yorumlamak istedim. Benim için önemli olan nokta ne? Şimdi benim için şu anda burada önemli olan nokta hala bir tepe görüntüsü alıp almaması arkadaşlar Bitcoin tablosunun. Açık net söylemek gerekiyorsa bu alanda aşağı yönlü şöyle on yedi binlerin altına bir hareketlilik gelirse benim için en pozitif tablo bu olduğunu söyleyebilirim. Ee, buradan yeni bir dip noktasına da hareketlenebilir mi? Evet, yeni bir dip noktasına da hareketlenmesi oldukça olası olacaktır. Çünkü e, burada on altı bin üç yüz bandında bir dip seviyemiz vardı. Bu dip seviyenin altında bir hafta kapanışı görmemizle birlikte geri çekilmenin devamı beklenebilir. Ama şu anki tabloya baktığımızda dediğim gibi bu hafta kapanışına kadar on sekiz bin sekiz yüz bandına e, bir hareketlenme bekleyebiliriz ki bu da aslında tatlı bir yükseliş hareketini e, beraberinde getiriyor demek oluyor bizim için. Özellikle şuradan şöyle bir baktığımızda yüzde on civarı bir yükseliş hareketini bu hafta görme potansiyelimiz var. Ama dediğim gibi hani bunu göremezsek eğer hani burada bizim için yavaş bir geri çekilme gelecektir. Çok ciddi zarar yazacak bir noktada olmadığımızı düşünüyorum ben bu hafta için. Ee, yine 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 e, bu alanda bence küresel piyasadaki hareketlilik de önemli. E, dolar endeksi yatay bir hareketlilikle başladı bugüne. E, bu yatay hareketlilik şu an için dediğim gibi e, küresel piyasaya pozitif yansıdığını söyleyebiliriz. Özellikle e, Fed'in faiz kararı yaklaştı. Bu faiz kararından sonra küresel piyasada bir tık daha yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz ki burada özellikle Dow Jones grafiğindeki hareketlilik, yükseliş hareketliliği bizim için en önemlisi olacak. Ee, burada özellikle tekrardan yukarı yönlü otuz dört bin beş yüz bantlarının kırılımıyla birlikte yeni rekor seviyeye gitmesini bekliyoruz. Küresel piyasanın aslında tamamının yukarı yönlü gitmesini bekliyorum ben. Dediğim gibi burada altın, gümüş, e, hatta emtiaların neredeyse tamamı, petrol, doğalgaz, e, hisse senetleri, Amerikan hisse senetleri, Avrupa hisse senetleri böyle toptan bir e, yukarı hareketlilik bekliyorum. Ama bu böyle büyük ralliler halinde olmasa da e, birçok hisse senedinde e, birçok endekste arkadaşlar zirve noktaları görünecektir. Aynı şekilde emtia tarafında da bu zirve noktalarını beklediğimi söyleyebilirim. Ama kripto para tarafında bu hareketliliği bekliyor muyum? Tabii ki kripto para tarafında bir zirve beklemiyorum. E, hatta ve hatta e, büyük bir rally hareketi de beklemiyorum ben. Dediğim gibi daha stabil hareketlerin, daha yavaş hareketlerin olabileceği bir sürece gireceğiz biz de. Ee, ama bunu kestirmek için bakın burada çok önemli bir husus var. Herkes nereden alacağız? Dip neresi? Nereden almalıyız? Ee, bunun peşinde koşuyor. Nerede dip gelecek konusunda inanılmaz derecede soru geliyor. Şimdi açıyorsun bir kanalı, A kanalını, düşeceğiz. Açıyorsun B kanalını, yükseleceğiz. Açıyorsun C kanalını, paramparça olduk, sert düşmeye hazırız. Açıyorsun D kanalını, roketler havada uçuyor, uçuyoruz, uzaya gidiyoruz. Şimdi hangisi? Arkadaşlar şu an tabloya baktığımda net şekilde söylüyorum. Hani e, bu alanda bu alanda işlem yapmak ciddi anlamda risk. Çok net söylüyorum. Bakın bu alanda ben düşüş tarafındaki insanların daha samimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü net şekilde söyleyeyim. Uzun zamandır, uzun zamandır biz bir düşüş süreci içerisinden geliyoruz. Ve her bir düşüş geldiğinde burası dip, burası dip, buradan uçacağız, buradan uçacağız diyen insanlar doluydu. Yine bu kesim çoğunlukta. Hatta bakın, açın bakın. elli binde düşeceğiz diyen, elli binde <coughs> elli binde uçacağız kaçacağız, burası dip diyen adam otuz binde de aynısını dedi. yirmi binde de aynısını dedi. Bugün on beş binde de aynısını diyor. Yani bu adamın samimiyetine güvenemeyiz. Yani şu an açık net soruyorum. Şimdi burada küresel etmenin dışında Bitcoin tarafında, Bitcoin'in kendi döngüsü içerisinde baktığımızda yükseliş odaklı elimizde ne var? Hiç. Yani şu anda ben şu tabloyu önüme aldığımda ya bu tabloda bizim için yükseliş getirebilecek nasıl bir hareketlilik var diye bakıyorum. Ben göremiyorum. Ben teknik açıdan cidden çok iyi olduğumu düşünüyorum. Bundan kaynaklı teknik açıdan bir dönüşüm sinyali masada asla yok. Ve çok net söylüyorum. Bitcoin küresel piyasaya iki bin yirmi altı ile iki bin otuz sezonu arasında adapte olacak benim görüşüme göre. O zamana kadar da bu adaptasyon sürecinin tamamlanacağı güne kadar da teknik açıdan, çok net söylüyorum, teknik açıdan özellikle bakın burada hani e, sadece e, yükseliş trendi oturumda değil, Bitcoin'in kendi o içerisindeki algoritmasından da faydalanmamız gerekiyor. E, özellikle ödül yararlanması sisteminden de faydalanmamız gerekiyor. Bu teknik açıdan döngüyü doğru takip ettiğimizde bu küresel piyasaya uyum sürecine kadar biz hiçbir sıkıntı yaşamadan ilerleriz.
Bakın rally'de dolar endeksi gidiyor, biz gidiyoruz yukarı. Dolar endeksi düşüyor, e biz düşüyoruz. Tam tersi olması gerekmiyor mu şimdi küresel piyasa ürünüysek biz biz şu anda? Tam tersi olması lazım. Şu anda bizim e, aslında baktığımız zaman elli altmış binleri görmüş olmamız lazım. Şu an Dow Jones grafiğini açıp baktığımda şuradan şöyle sert bir geri çekilme Bitcoin'deki gibi. Arkasından e, yarısından fazlasını geri toparladı. E, yarısından fazlasını toparladık. Şu an elli bin bandında olmamız lazım bizim. Neredeyiz? on yedi bindeyiz. Yani o zaman kimse çıkıp masal anlatmasın. Biz hala düşüş trendi içerisindeyiz. Şimdi ben neden devam etmesini istiyorum düşüşün? Şurada bir tepe görüntüsü daha oluşturursak biz teknik açıdan önümüzdeki süreçte on yedi bin üstüne attığımızda arkadaşlar buradan yüzde elli zararı göze alan herkes Bitcoin alabilir. Çünkü teknik açıdan bir yükseliş trendi başladı diyebileceğim. Ve bakın Bitcoin döngüsü halinde baktığımızda, ödül yararlanması sistemine baktığımızda tam da aslında bizim için net bir boğa sezonu başlangıcı demesek de düşüş sezonunun bittiği, yani ayı sezonunun bittiği sürece giriyoruz. Önümüzdeki süreçte tabii ki burada boğa gelene kadar düşüş olmaz mı? Olabilir. Nasıl düşüşler görebiliriz? Bitcoin tırmanır, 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 tırmanır. otuz bin bandına gelir. Bu alandan sert bir satış yer iki bin yirmi dört yılı civarı. Arkasından on beş bin buradan iğneyle yukarı fırlar artık. Boğa trendinin başlangıcı hayırlı olsun deriz. Ama şu an tabloda ne görüyoruz abi? Yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlenebilme potansiyeli olan bir Bitcoin var. Tren kaçıyor mu? Asla kaçmıyor. Bakın çok net diyorum. Oyun planını hazırla. iki bin yirmi altı yılına kadar kazanacağım paranın haddi hesabı yok. Ben yarın kazanacağım diyorsan kusura bakma, sen kaybetmeye mahkumsun. Evet, birazcık daha böyle sohbetli bir yayın oldu. Genel itibariyle altında, gümüşte dediğim gibi e, küresel piyasada yükselişin devam etmesini bekliyorum. Özellikle bakın BIST tarafı şu anda riskli benim görüşüme göre. Hani burada zaten bizimle birlikte önceden alım yapan arkadaşlar tarafında sıkıntı yok. Kar satışları yapılabilir dedik. E, kar satışı yapmak önemli. E, sert bir düzeltme hareketi gelmediği sürece BIST tarafı, Borsa İstanbul tarafında bir tık daha problem devam ediyor diyebiliriz. Ee, burada özellikle nereden alalım hocam fırsat kaçıyor diyeceğiniz durumda da e, arkadaşlar yükselmiş hisse senetlerini kesinlikle almayın. Çünkü BIST tavanda duruyor şu anda. E, yükselmiş hisse senetleri de tavanda. BIST bir geri dönse o hisse senetleri paramparça olur ki. BIST yukarı gittiğinde dahi şu anda e, yere çakılan hisseler var mı? Var. Bu yüzden dediğim gibi e, şu anda değerlendireceksen eğer e, hiç yükselmemiş ürünleri veya şu ana kadar düşerek devam etmiş ürünleri veya yükseldikten sonra e, en azından Yükseldiği miktarın yarısı kadar bir geri çekilme yaşamış ürünleri tercih edebilirsin o tarafta da. Ee, kripto para tarafında özellikle altcoin tarafı çok riskli. Bakın bunu da şurada göstereyim size. Ya bakın çok basit abi. Ya senin paran aslında diyorsun ki Bitcoin düşmüyor aslında çok fazla. İşte ne bileyim piyasa çok hareketsiz falan diyorsun. Polkadot grafiği abi. Açtın baktın dipte. En dipte. Yani dibin dibinde. Şuna bakıyorsun. Ta iki bin yirminin Eylül'ünde alsan aslında ee, o seviyede resmen. Geldik mesela ne var? Theta var büyük. Nerede abi Theta? En dipte. Dibin dibinde oturuyor. Bir tık daha aşağı gelse mesela şuralara dersin ki artık buralar majör alanlar. Yani buradan da Theta alınır dersin. Ve gelirse alınır mı? Konuşamadım, dilim dönmedi. Gelirse alınır abi. Net şekilde diyorum mesela otuz kırk sent bandı Theta için güzel seviyeler. Uzun vade alacaklar için. Ve zararı risk, göze alman lazım. Zarar edebilirsin bu alımlardan. Bakın ciddi anlamda dibin dibinde oturuyor. Bir yükseliş var mı abi? Yok. Solana. Nerede abi? Dibin dibinde oturuyor ya. Dibin dibinde oturuyor. Geçelim. Ripple. Bak. Abi neredeyse en dip noktamıza gelmişiz. Çok az kalmış. Bir hareketlilik görüyor musunuz? Şurada bir atılım yapmışız. Hop geri çekilmişiz otuz sentlere. Zaten yirmi beş sent bandı herkesin konuştuğu Ripple alırım dediği nokta. Geçelim büyüklerden ne var? Bak en pozitif duran da bu ama bunun bile gittiği hareket şu yani. Hani şöyle tabloya uzaktan baktığın zaman batmış bir hareketlilik var. Ve bakın Ripple'ı da bir de şuradan şunu ayırmak lazım. Ripple ciddi bir yükseliş hareketi gösteremedi. Ripple büyük bir rally yapmadı. O yüzden aslında bu kadar düşmesi bile bence problem. Yani bu kadar bile düşmemesi gerek düşmemesi konuşamadım. Bu kadar bile düşmeseydi şaşırmazdım. Mesela Ripple şu anda seksen sent olsa asla şaşırmazdım. Çünkü zaten çok büyük bir rally yapmadı. Bakalım böyle başka büyük projelerden ne var? Mesela T L M son şeylerde e, konuşulduğu için bakalım, büyük proje olduğu için değil de dipte oturuyor. Ne var? Süper'e gerek yok. SafePal mesela. Yani pozitif ayrışanlardan bir tanesi ama e, dibe ne kadar yakınız? Son süreçteki e, Trust Wallet'ın hareketliliğinden bence bir tık faydalandı ve e, bir hareketlenme gösterdi ve şunu da hala çok net söylüyorum. Trust Wallet ve SafePal abi benim uzun vadede çok beklentim, yüz dolar beklentim olan iki proje. Devam ediyorum. Sand dibin dibinde oturuyor. En çok konuşulan projelerden bir tanesiydi. R V N dibin dibinde oturuyor. Güzel bir rally yaptı. Ama şu an geldiği noktaya baktığımızda Yani iki bin on dokuzdaki seviyelerinde yani. Neo çok ciddi bir hareketlenmeyi son süreçte gösterdi ama şu anda dipte oturuyor yine. Yani arkadaşlar genel itibariyle piyasaya baktığımızda gerçekten birçok proje dibin dibinde oturuyor. Çok nadir ayrışanlar var. Onun dışında cebinizdeki para yavaş yavaş gidiyor bakın. Tedbirli olmak sizin elinizde. Dediğim gibi trend takipçisi olmanız çok daha mantıklı olacaktır dip aramaktansa. Ha diyorum bak on üç on iki bin gelirse ben de alacağım. on dört binden başlarım, kademeli alırım. Bunu ben de söylüyorum. Ama şu durumda risk devam ediyorken asla. Ve hani bak on üç on dört geldiğinde de şunu diyebilirim. Arkadaşlar buraya düştük ama alım yapmayı tercih etmeyeceğim şu anda. Çünkü piyasada ciddi problemler var. Ee, ben bu problemler geçmediği sürece alım yapmayı uygun görmüyorum. Bunu diyebilir miyiz? E, diyebiliriz. Çünkü bakın beklentiye göre hareket ettiğin zaman kaybedersin. Sana tablo ne verecek? Sana piyasa ne verecek? Bunu iyi tartıp ölçüp biçmen gerekiyor. O zaman e, kazanırsın. Bir yol haritası çiz. Bu yol haritasına sadık ilerle. Evet, onun dışında açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Kesinlikle Telegram kanallarımıza katılın ki e, gün içerisindeki kısa değerlendirmelerden faydalanın arkadaşlar. E, ayrıca açıklama kısmında Quantfury'nin de linki var. Quantfury'e açıklama kısmındaki linkten kaydolduğunuzda e, iki yüz elli dolara kadar bir ödül alabiliyorsunuz. Ve bakın Quantfury üzerinden şöyle bir avantajınız var. Diyorum ya şu an altın tutuyorum mesela ben. Altın tarafında daha e, güzel bir yükseliş hareketi bekliyorum kripto paraya nazaran. E, daha garantili bir yükseliş hareketi diyelim. E, mesela sen altını Quantfury'den iki kaldıraçla alabilirsin. Mesela ne, nasıl diyorum bu? on bin liralık alım yapacaksın, altın alacaksın. Ee, bunu iki kaldıraçla yaptığında yirmi bin liralık altın alabiliyorsun. Yani on bin lirayla yirmi bin liralık altın alabiliyorsun. Bu sana ne avantaj sağlıyor? Altın arkadaşlar genel itibariyle yüzde elli düşüş yapmaz. Bundan kaynaklı çok ciddi bir problem olmadığı sürece bu düşüşü görmeyeceğimizden e, lik olma durumun söz konusu olmuyor. Yani senin e, pozisyonunun tasfiye edilme durumu olmuyor. O zaman ne oluyor? Sen herkes bir kazanırken sen iki kazanmış oluyorsun. Ha, çok ciddi problem oldu. Ha, herkes bir kaybederken sen iki kaybetmiş olacaksın. Ama dediğim gibi özellikle uzun vadeli yatırımlarda çok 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 önemli. Çok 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 faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve dediğim gibi e, komisyon ücreti, fonlama ücreti ve işlem ücreti Quantfury'de yok. Sen diğer borsalarda bunu denersen e, problem yaşarsın. Aldığın fiyattan sattığında zarar ettiğini görürsün. Onun dışında açıklama kısmında e, linkten kayıt olursanız iki yüz elli dolara kadar da bir ödül alabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlarınızı siz de davet ederek yedi yüz elli dolara kadar ödül biriktirebiliyorsunuz. Onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.